Alkollüyken beni arama, bir duble daha iç yarasın. Bıktırdın valla bak, bu kalpte yarasın. Dın dın dın.
Doldur Chivas Regal, gece bir Las Vegas. Bana dilemese şans can, o işler rast değil. Belli canik sandın kuş lastiği. Namlu çelik eritir bu plastiği. Ticaret işim yok duygusal. Real life gelebilir size kurgusal. Canlı dönüyor masa yine bir ver bin al baby sorry olamam biraz legal. Dört kişi bir araba Ford Escort tabi hızlı bir gece yine son ses. Son yok depresyon baby God bless yok. Konum al sancak keke kontes boz.
Oh, oh, amcalar online sorun yok.
Sorun yok artık yok, benlik değil psikoz. Güneş batınca King Kong, tek düşmanım libidom. Kural yok, yolum boş, cepte kene kanım soğuk. Koştuk harbi maraton, otuz beş bir paradoks. Sorun yok artık yok, benlik değil psikoz. Güneş batınca King Kong, tek düşmanım libidom. Kural yok, yolum boş, cepte kene kanım soğuk. Koştuk harbi maraton, otuz beş bir paradoks.